Herkese selamlar. Çok önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. on bir Mayıs iki bin yirmi üç itibariyle pandemiden beri son üç yıldır uygulanan Public Health Emergency kuralı kaldırılıyor. Bu ne anlama geliyor? Eğer Medicaid üzerinden, yani ücretsiz bir sağlık sigortanız varsa muhtemelen son üç yıldır bu otomatikman yenileniyordu. Çünkü Public Health Emergency kuralı vardı. Fakat gelirinizde artık bir değişme varsa, ailenizdeki kişi sayısında bir değişme varsa, Amerika'daki oturumunuzda bir değişiklik varsa ve sistemden, yani Medicaid programından sigorta almaya hak kazanmıyorsanız otomatikman yenilenmeler olmayacak ve tekrardan sizden yenilenmeniz için, yani poliçenizin tekrardan yenilenebilmesi için dokümanlar istenecek ve artık sistemden sigorta olamazsınız, çıkartacaksınız ve eyaletin Marketplace, yani Obamacare sigorta sisteminden sağlık sigortası almanız gerekecek.